Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank İstanbul'da 24 saat açık olan Fatih Merkez Kütüphanesi'ni akşam saatlerinde sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Gençlerle sohbet eden Bakan Varank onlara önemli tavsiyelerde bulundu.
Öğrencilerle sohbet etti, birlikte pizza yedi, kütüphanede incelemelerde bulundu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, cumartesi akşamı 24 saat açık olan Fatih Merkez Kütüphanesi'ne sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi.
Akşamın bu saatinde kütüphanede gençlerimizi görmek, kütüphanenin bütün imkanlarından faydalandıklarını görmek, kendileriyle sohbet ettiklerimizde 24 saat açık böyle bir kütüphanenin onların hizmetine sunulmuş olmasından duydukları memnuniyeti dinlemek gerçekten büyük bahtiyarlık.
Bakan Varank, gençlerle eğitimleri ve gelecek planları hakkında sohbet etti, tavsiyelerde bulundu.
18 yaşını bitirdiyseniz formal hiçbir eğitiminiz olmasa da o program sizi yazılımcı olarak yetiştiriyor. İnşallah sık sık buraya gelerek gençlerle bir arada olacağız. Onların heyecanına, enerjisine beraberce şahitlik edeceğiz. Ben bu hizmette emeği geçen bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Bakan Varank, kütüphanede bir süre incelemelerde de bulundu.